Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Decathlon'dan aldığım Btwin 940 model maşa pompası incelemesi yapacağız. Pompamız bu şekilde paketli geliyor. Poşetinden çıkartıyoruz. Pompamızın açıklamaları falan burada. Evet. Pompamız bu şekilde küçük. Plastik borusu, alüminyum gövdesi, alüminyum. Sadece şu kısmı plastik. İçi de alüminyum. Bu kısım çelik gibi sanki. Evet. Hafif küçük bir pompa. Şu şekilde yerine oturtabiliyorsunuz. Bu dönüyor. Bunun dönmesi güzel. Çünkü takarken şunu bir yerden sonra artık komple dönmeye başlıyor. Bu şekilde şöyle olsaydı zorlardı yani dönerken böyle komple daha kötü olurdu. Güzel. Ucunda da şöyle bir küçük aparat var. Bu parçayla beraber geliyor. Yani benim işime bu yaramayacak. Kenarda dursun. Bize bu uç gerekiyor. Sadece yeterli. Evet. Şu şekilde de nerenin kapağıymış? Şu plastik parçayı çözemedim ama yerin kapağı. Evet arkadaşlar. Pompamız şişirdikten sonra şuradan havasını indirebiliyoruz. Hafif hafif. Şurada PSI göstergesi var. 300 PSI'ye kadar 20 bara kadar basabiliyor. Evet, şimdi bu pompayı aldıktan sonra ben bir şey fark ettim. Resimlerde belli olmuyor ama bu da GIYO marka Maşa pompası. Yani şunları şöyle yan yana getirdiğimizde iki ürünün de aslında aynı malzemeden, aynı ağırlıkta, aynı kalitede yapıldığını anlıyoruz. Yani büyük ihtimal Btwin GIYO pompa markasına bu modeli yaptırdı. Kendi markasını bastırdı. Bu şekilde ürettiriyor. Anlaşılan o. Bunu ben zaten kullanıyordum. Bir arkadaşım bu. Güzel pompa. Sağlam bir pompaydı. Bunu da aldıktan sonra anlaşılıyor ki aynı ürünmüş. Yani aynı kalitedeymiş. Bunun internette fiyatları daha fazla. Bununkisi şu an 110 lira. Decathlon fiyatı. Bunu almaktansa Btwin almayı ben öneririm. Çünkü aynı kaliteye benziyorlar ikisi de. Bunu da sizle beraber şimdi kullanırız, bir deneriz. Kalitesini görürüz. Arkadaşlar, pompamızı getirip az önceki bahsettiğim o aparat olmayan ağzıyla maşamızın üstünden sıkıyoruz. Şu an mesela bahsettiğim gibi maşa pompası dönmeye başladı. Bir yerden sonra sıkılıyor, iyice sıkılıyor. Evet. Şu an mesela maşamızda 135 PSI bir basınç var. Bunu şuradaki hava tahliye düğmesinden boşaltabiliriz. Tam basınca küçük küçük duruyor mesela. Basıyorsun, duruyor. Küçük küçük. Ama şöyle yarım basarsanız komple hızlıca boşaltabilirsiniz. Evet, maşa kendini çekti. Çünkü bu RockShox'ın Seat modeli çift air. Altta da hava var, üstte de hava var. Şu an alttaki hava üste doğru bastı. Evet, şu an sıfır. Hiç havası kalmadı. Basalım. Maşamızın sol bacağında hava basmamız gereken değerler orada belirtiliyor. Kendi kilomuza göre havasını buradan ayarlayabiliriz. Ben 150 civarı basıyorum. Sökerken çok az bir şey kaçırıyor. Çok küçük bir alan olduğu için çok az bir hava 5-10 PSI kadar basınç fark ettiriyor. Yani normal basmanız gerekenden 5 PSI, 10 PSI daha fazla basarsanız sökerken havasını kaçırmamış olursunuz.
Evet. Şu an 150 PSI hava bastık. Çok fazla zorlamıyor. Evet, sökerken hafif bir hava kaçırıyor. Normal. Evet. İşlemimiz bu kadar. İki pompamız da bence aynı malzemeden üretilmiş, aynı fabrikadan çıkmış, aynı kaliteye sahipler. Aynı özelliklere sahipler. İkisiyle de bastım. İkisi de aynı şekilde basıyor. Boş boşuna bunu çok fazla para vermeye bence gerek yok. Decathlon'un kendi sitesinde 110 liraya bu model satılıyor. Fiyatlar değişiklik gösterebilir. Tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar maşamızın bacağında kilomuza göre basmamız gereken değerler belirtiliyor. İşte şurada kilogram değerinden belirtilmiş aralıklar. Ben 75 kiloyum. 73-82 kilogram. Üst tarafa 120 ile 140 arası demiş. Alt tarafa da 120 ile 140 arası. Yarışlarda da 100 ile 120 arası basabilirsiniz demiş. Yani alt tarafta bir tane daha hava girişi var. Üst tarafta da var. Dual air denmesinin sebebi bu. İki bacakta havalı anlamında değil. Tek bacakta hem alttan hem üstten havalı. Solo air'de de tek sadece üstü havalı oluyor. Altı havalı olmuyor. Bu bacak aynı diğerleri gibi normal yağlı bir amortisör.